Evet Sezai Hocam, bugün e, Gömeçler köyümüzün son durağı Gömeçler e, Köprüsü, daha doğrusu bu asma köprü mü Nurullah?
Köprüsü.
Kemer Köprü.
Ee, burası Kemer Köprü.
Aslında Kemer Köprü.
Kemer Köprü.
Hocam buraya kö- köylüler Semer Köprü diyor.
Tarihi.
Kemer Kemer Köprü, e, kemer şeklinde yapıldığı için.
Aslında kemer. Kemer şeklinde yapıldığı için.
Ben de çoktandır merak ediyordum.
Evet.
Evet hocam, şimdi onun üzerinden geçeceğiz. Bu köprü e, Gömeçlerin e, güneyindeki İrge Çayı'nın üzerinden geçiyor.
Komşu köyleri bağlantısını sağlıyor.
Yani aslında bu köy, bu, bu köprü, bu köprü hocam hani Demirci'den Uşak'a giden bir
Bir dakika hocam. Evet.
Evet.
stabilize yolun üzerinde bulunan bir köprü.
Evet.
Evet.
Hacca gidenlerin de, karayolu hacca gidenlerin de buradan geçtiği söyleniyor. At arabalarının, öküz arabalarının gelip gittiği bir ana yolun üzerinde aslında bu.
Yıllar önce değil mi hocam?
Yıllar önce hani şeyde Demirci'nin beri tarafında çekmiştik ya bir köprü.
Evet hocam.
Sevişler Köyü'nde.
Onun devamı gibi burası da.
Evet.
Evet.
Bu buradan Uşak'a doğru giden bir yolun üzerinde bulunan bir köprü. Hem bu Yağcı Dağı'nın eteklerinde ve kuzeyindeki köyler buradan Demirci gelip geçerken kullanıyorlar bu köprüyü.
Evet.
Hem de daha uzak yolculuklar için kullanıyor. Hatta Sındırgı, Bigaş, Bigadiş, Balıkesir tarafından gelenler de kara, karadan hacca giderken bu, bu yolu kullanmışlar.
Evet.
Öyle söyleniyor. Haritada da bu e, köprünün şeyin yolun e, haritası var hocam.
Tamam, şimdi siz geçerken ben bir video çekeyim.
Gösteriliyor. Çek,
İnsanlar daha böyle net görsünler.
evet.
Eyvallah hocam.
Tamam hocam şimdi.
Kemerlerini falan da görsünler.
Tamam hocam. Şimdi biraz bekleyin siz beni. Dur. Bir dakika dur dur. Evet Sezai hocam.
Evet.
Demirci'ye bağlı Gömeçler köyümüzün e, son durağımız tarihi köprü.
Tarihi Osmanlı Köprüsü bu.
Osmanlılardan mı kalma hocam bu köprü?
Tabii o, o yüzden kalıyor. Şu anda kitabesi yok ama şimdi şu tarafı bin dokuz yüz yetmişlerdeki selde biraz
Nurullah şöyle kenara.
Evet hocam, doğru.
hasar gördüğü için büyük büyük ihtimalle kitabesi de oradaydı.
Burayı gel tadilat et.
O da suyla gitmiştir. Burası tadilat gösteriyormuş şu tarafı.
Evet.
Evet.
Şu küçük kemerli yer.
Kemerin gösterimi.
İki tane kemer var.
Evet.
Bir, birinci kemer küçük.
Evet.
İkinci asıl kemer de bu. Demirci'nin en büyük Osmanlı köprülerinden biri bu.
Evet.
Bu Demirci ile Uşak arasındaki eski yolda bulunan bir köprü. Bu İrge Çayı deniyor bu çayın çayı. Şurada İrge Köyü var ya. O köyün deresi anlamında İrge Çayı, İlke Çayı da deniyor buraya.
Evet.
Şimdi hocam bu köprünün bir de hikayesi var.
Evet.
Şimdi hani Deveyi yerden uçuran bir tutam ottur deniyor ya.
Evet.
Ona benzer bir olay burada gerçekleşmiş. Deveyi, deveyi uçuran bir tutam yaprak olmuş hocam. Şimdi aynı zamanda Yörüklerin geçit yolu da burası. Göç yolu üzerinde de bulunuyor. Deve buradan geçerken şu tepeye çıkıyor. Şu ağacın dalından koparmak isterken, karnını doyurmak isterken, yapraklarını yemek isterken ısırdığı dal kopuyor. Deve dengesini kaybedip buradan tepeden aşağı uçuyor hocam. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda.
Evet.
Daha sonra deveyi kesiyorlar.
Evet.
Devenin e, yüzüyorlar işte, etini şeye götürüyorlar. Demirci'ye götürüp orada kasaplarda satıyorlar hocam. Yani böyle deveyle ilgili köprünün bir de hikayesi var. Şu yüksekliği bayağı var bak şu. Asıl kemerin boyu bayağı on metre var galiba yüksekliği.
Evet.
Evet.
Şimdi arkada e, suların hızını azaltan su kıranlar var arka, arka, arka bölümünde. Bu köprü e, Demirci sınırları içindeki belki en büyük köprülerden bir tanesi. Bir de şeyde vardı hani tarihi köprü, eski köprü bu.
Tarihi bir köprü değil mi hocam?
Haç,
altı yüz yılın üzerinde.
yani çok eski de e, haç yolunda, haç yolu üzerinde kurulduğu için sürekli tamir bakım yapılmış. Bugünümüze kadar o yüzden kalmış.
Evet.
Şimdi böyle hem üzerinden at arabaları, öküz arabaları geçerken hem de hem yaya, yaya yolu hem de hayvanların yük gelip geçirdikleri. Yalnız bu en çok kış mevsiminde kullanılıyor hocam.
Hala
Çünkü bu derenin şu anda su yok ama kışın baharda, ilkbaharda çok su oluyor.
tabii geçit vermiyor hocam.
Geçemiyor insanlar bu dereden. O yüzden mecburen bu köprüyü kur, kur, kullanıyorlar.
Evet.
Yazın falan su azaldığı için dereden falan geçemiyor.
Zaten şu an hocam bugün yirmi dokuz Ağustos itibariyle su yok.
Su yok. Yukarıda biraz vardı ama şimdi bir de bahçeleri sulamak için sağ her tarafa su, derenin sularını götürüyorlar.
Evet.
Evet.
Kuraklık da var. O yüzden hocam e, bak burada bir de çınar var. Yaşlı bir çınar.
Evet, çınar var.
Dere boyu, dere boyu çınar.
Şöyle dereyi şöyle gösterelim hocam.
Çınarlar bu sene biraz kurumuş ama şimdi evet buraya işte hani ta, geçmişimiz oluyor hocam bu. Şimdi o, o geçmişini sevenlerin gelip görmesi gereken bir yer yani hocam. Bak zembek ağaçları büyümüş.
Evet.
Oraya uyum sağlamış değil mi hocam?
Bak iki tane böyle.
Nurullah, peki bu köprü için köyden kullanan çok mu?
Hocam tarım arazileri işte e, bahsettiği gibi Sezai hocamın e, kış aylarında veya ilkbahar aylarında Yani işte şeyin izin vermediği halde burası sürekli yaya ve tarım araçlarına açık bir yol. Köprümüz.
Herhangi bir geçerken
Çalışıyor, kullanıyor.
Çalışıyor hocam, evet.
az önce traktörle geçtiğiniz herhangi bir sıkıntı yok.
Tabii tabii. Yok hocam yok. Yani burada yaya ve yani evet.
Oldukça sağlam.
Tabii hocam bu köprü, traktörler, kamyonlar şimdiki zamanımızın taşları geçsin diye yapılmamış.
Ha, evet. Evet.
Zamanının araçları ve insanları geçsin diye yapılmış.
Evet, evet. Yani hiçbir insanlar tedirgin olmadan bunlar rahatça geçebiliyor.
Evet. Yani
Evet.
Sadık hocam.
sağlam, güvenilir hocam.
Evet. Yani tarım araçları burayı kullanıyor hocam.
Evet hocam. Gördüğün gibi
Peki Nurullah, burası Gömeçler Köyü'ne kaç kilometre vardır? İki.
Hocam yeni mahalle, yeni köyümüze bir kilometre civarında, öbürkü de üç kilometre civarında.
bir kilometre. Ama yolu, yolu bozuk hocam işte.
Evet, anca buraya ulaşım biraz traktörle olacak değil mi?
Yok ya da arazi arabalarla olur.
Tabii şu anda traktör. Arazi araçlarında veya dediğin gibi normal taşıtlarla da ulaşılabilir.
Şu, şuradan da yol geliyor hocam. Biraz daha iyi.
Evet.
Evet hocam, bu bizim gördüğümüz ikinci köprü. Daha önce şeyde görmüştük.
Sevişler Köyü'nde değil mi hocam?
Sevişler değil, neydi orası? Parsamaz Köprüsü.
Parsamaz Köprüsü, evet.
Burada, bu da Gömeçler Köprüsü hocam. Şimdi onu da bilen yok, bunu da bilen pek yok.
Evet, bir tanesi yok.
İşte insanlarımız kendi ilçe ve köylerindeki değerleri bilirlerse, böyle köklerini iyi bilirlerse hocam daha mutlu olurlar. Daha özgüvenleri yüksek olur hocam.
Evet.
Evet.
İşte böyle hocam burası. Evet.
Sezai Hocam gerçekten çok güzel oldu bugün.
Vallahi hocam,
Ben de sizin sayenizde Gömeçler Köyü'nün tarihi, doğal yerlerini öğrenmiş oldum.
vallahi hocam gelirken traktörün üzerinde dans ede de geldik, gördün değil mi?
Evet, ben de bayağı e, sıkıntı yaşadım.
Hatta benim cüzdanım falan da fırladı gitti.
<laughs> Aynen.
Az daha biz de fırlayacaktık. Biraz göbekleri erittik ama değil mi?
Sağ olsun Nurullah Şen'e de çok teşekkür ederiz köy halkından.
Eyvallah hocam.
Bizi bugün sabahtan beri köyü gezdirdi.
Ama hocam, ama hocam siz de siz de çok emek harcıyorsunuz yani tanıtılması için.
Ayağınıza sağlık hocam. Bizim görevimiz. Eyvallah.
Yani bütün köylerde, köylüler adına ben size teşekkür ederim hocam yani.
Şimdi Sezai Hocam, bu çektiğimiz videolar Demirci'ye güzel bir hatıra olacak. Belgesel niteliğinde.
Ha belki elli yıl sonra
Evet, otuz kırk yıl sonra bu biz belki vefat ettikten sonra bu videolar bizim anılarımızı yaşatacak.
tabii.
Kesinlikle.
E bir de şimdi Demirci'nin e, görülmesi gereken yerleri çekiyoruz. Buraya gelmeyen insanlar bu videolar sayesinde görüntülerden görebilirler.
Evet.
E, değil mi Nurullah?
Bir de hocam şimdi sabah sabahtan beri bak kaç tane yere gittik.
Doğru söylüyorsun hocam. Evet.
Şimdi Gömeçler Mezarlığı'na gittik. Çok farklı bir mezarlık ve mezar taşları vardı. Okulunda çekim yaptık. Eski köyde çekim yaptık. Dede dedesinin olduğu, köy dedesinin olduğu yerde çekim yaptık. Yukarı gavur evinin olduğu yerde çekim yaptık. Şimdi de burada çekim yapıyoruz bak.
Evet.
Küçücük köyde e, tarihi ve doğal güzellikleri ne kadar fazla hocam.
Evet.
Aynen.
Yani Tek burası bile e, gezmek için yeter. Bir günümüzü aldı bak.
Evet, sabah ondan beri Gömeçler Köyü'nde zaman harcıyoruz.
Ve de doğru dürüst bir şey de yemeden koşuşturuyoruz sürekli.
Aynen. Ya insanlar şunu bilsin ki bu görüntüler kolay kolay çekilmiyor. Büyük bir fedakarlık var değil mi hocam?
Çekilmiyor, çekilmiyor.
Evet, sevda, emek.
Önce önce bir araştırma yapıyoruz. Ön hazırlık yapıyoruz. Yollarda geçirdiğimiz zaman ayrı. Çünkü köylülerin kendi köylerinin bilmedikleri bilgiler de vermeye çalışıyoruz. Ben kitaplardan ve köyün yaşlılarından öğrendiklerimi anlatmaya çalışıyorum işte böyle. Siz de eşlik ediyorsunuz hocam.
Evet.
Siz de büyük iş yapıyorsunuz yani onu söyleyeyim. Ama gömeçlerle ilgili videolar da olacak.
Olsun hocam.
Ben de gazetede bir yazı yazmayı düşünüyorum. Çünkü beni de bu köy çok etkiledi.
Evet hakikaten hocam. Etkilenecek bir köyümüz hakikaten.
Evet. Se, senin çektiğin videolar da kalıcı olur. Gazeteye ben de yazı yazayım. Orada da kalıcılığı sağlamış olsun.
Evet, gelecek için bir
Evet.
Biz şimdi tekrar son olarak e,
Hadi o zaman Nurullah'ın Nurullah'ın torunu okur o zaman.
biz Nurullah'a ve e, eşine bize gösterdikleri ilgi, alaka ve misafirlikten dolayı çok teşekkür ederiz.
eyvallah hocam. Ellerinize
Sedat hocam artık e, burada son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Vallahi çok acıktık hocam.
Tamam hocam.
Şimdi Nurullah'ın yemeğini yemeden gidersek vallahi şey olur.
Eyvallah.
Aklımız burada kal.
Nurullah Hanım zaten hazırlık yapıyordu.
Evet.
Yapıyor da artık bize ne sürpriz bekliyor bilmiyorum.
Tamam hocam.
Eyvallah. Hadi buyurun hocam.
E, tamam.